Konuş! Konuş Nedim, konuş, bir şey söyle artık. Yalan da annem böyle bir şey yapmadı da konuş Nedim ne olur. Yazık! Yazık, hepinize yazık. Hepiniz bu kadar mı korkaksınız? Söyleyemiyorsunuz değil mi? Yok öyle bir şey diyemiyorsunuz hepiniz. Babamdan korkuyorsunuz hepiniz. Göz göre göre yalan söylüyorsunuz. Yalancısınız. Hepiniz yalan söylüyorsunuz. Abi, abi annem öyle bir şey yapmamıştır abi. Öyle bir şey yapmaz benim annem. Yalan. Yapmamıştır öyle bir şey. Yapmamıştır. Yapmamıştır.
Ben her şeyi ailem için yaptım. Oğlum için yaptım. Dedim bir gün bizi dağıtmasın diye yaptım.
Yapmadı. Yapmadı. Benim annem yapmadı. Benim annem böyle bir şey yapmamıştır.
Tamam tamam sakin ol tamam.
Benim annem böyle bir şey yapmamıştır. Yapmaz. Yalan. Sen. Sen yaptın değil mi?
Damla.
Sen yaptın.
Cenk!
Annemin arkasından tuzak kurdun. Babamın aklını çeldin. Sen yaptın. Biliyorum. Sen yaptın.
Damla!
Gördün mü işte? Darmadağın ettin bizi. Mutlu musun şimdi? Darmadağın ettin bizi. Senden tek bir şey istedim ben. Bu aileyi dağıtma dedim.
Damla!
Senin elinde dedim. Bunu yapmak senin elinde. Bu aileyi dağıtma dedim. Sen ne yaptın? Darmadağın ettin bizi. Mutlu musun şimdi? Ha? Bir şey söylesene Nedim.
Damla yeter.
Git. Git buradan. Nasıl annemi gönderdiysen öyle geri getir. Benim annem bunu hak edecek bir şey yapmadı. Git annemi geri getir.
Damla! Geç yerine. Duyacağını duydun. Öğreneceğini öğrendin. O kadının adı bu evde geçmeyecek bir daha. Anladın mı beni? Bitti.
O kadın benim annem. O yaka paça dışarıya attığın kadın bizim annemiz.
Evet. Ananız ve o anan bu eve adımını atamayacak bundan sonra.
Bitti. Bu kadar. Geç önce.
İnandın öyle mi? Bayağı böyle körü körüne inandın. Ben senin düştüğün tuzağa düşmeyeceğim. Gideceğim. Annemi bulacağım, onu dinleyeceğim. Sen dinlemedin ama ben dinleyeceğim annemi.
Damla, benim iznim olmadan şuradan şuraya adım atamazsın. Atmaya kalkarsan
Ne yapacaksın? Beni de mi sileceksin? Bizi, evlatlarını da mı sileceksin?
haddini aşma Damla.
Daha değil baba. O dediğini şu kapıdan çıkıp giderek yapacağım.
Damla Hanım.
Damla. Damla nereye?
Annemi bulacağım.
Tamam bekle, arabayı getireyim. Beraber gideceğiz. Bekle.
Bir D J olan var mı? Başka bir D J olan var mı? İyi.